Ay mis gibi koktu. Alışamıyorum. Yapamıyorum ya. Benim için mi ürettiniz ya? Benim için mi ürettiniz siz? Burası berbat durumda, göstermek istemiyorum. Ne olacak canım, karantina. Ne olacak? Mm-mm, kesinlikle bakın daha altı tutmamış. Dışındaki şeyi de çiziyorum bayağı bir ama yapacak bir şeyim yok şu an. Ya sanki pamuk yiyorum. Gayet güzel kapanıyor valla. Çırptım çırptım karıştırdım. Şaka maka minik bir makyaj da yaptık. Bomba alışveriş yapmaya gidiyorum arkadaşlar. Baya baya evde bütün ihtiyaçlarımı alacağım. Mevcut süreci ne kadar hızlı ve kolay atlatırsak bizim için tabii ki o kadar iyi. O yüzden stres yapmıyoruz. Önlemlerimizi alıyoruz. Evdeyiz, evde kalıyoruz. Evde kalmaya devam ediyoruz. Sadece alışveriş ve gerekli durumlar için dışarı çıkıyoruz. Değil mi? Tamam öyleyse hadi. Benimle beraber şimdi alışverişe geliyorsunuz. Az buçuk bir şey yaptım. Liste hazırladım. İlk önce eldivenler. Şimdi eldivenleri takınca alacağım ürünler hariç hiçbir şey dokunmayacağım. Telefonuma, kredi kartıma vesaire bununla dokunmayacağım. Bu önemli. Bol vitaminli akşamları bir salata yapıyorum. Üstüne de limonumu sıkıyorum. Keşke yiyebilsem de maydanoz yiyebilsem. Hiç midem kaldırmıyor. Ha, ekmek alalım. Ekmek alıp dondurucuya atacağım. Tahıllı ekmekler var ya arkadaşlar, böyle paketli olanlar. Onlardan arıyordum. Burada yok. O yüzden onu farklı bir marketten bakacağız. Bunlar gerçekten bayağı hayat kurtarıyor. Ben bundan bir iki paket alayım. Dondurucuya atıyorum. Rahat oluyor. Acıkınca falan filan da gidiyor. Ben bunları kahvaltıda bile yiyorum. Nohut aldım. Çünkü evde barbunya ve ıspanak var. Kefir de alacağım. Makarna bakalım. Kaymak aldık. Kaymak balsız olur mu? Bunu mu alsam ki? Farkı ne acaba? Şu yumuşak kıvam. Bende şu yulaf var. Bu beş yüz gram, bu üç yüz elli gram. Ben bunu alayım. Bildiğimden gideyim. Devam. Devam ki. <laughs> Kuru elma, kuru dut. Yani yoğurtla falan karıştırıp yenir belki. Deniyoruz şu an. Yani ben de deneyerek öğreniyorum zaten birazcık daha böyle sağlıklı beslenme muhabbetlerini. Yeni yeni başladım. İlkin günahı olmuş. Bir tane tahin pekmez alıyorum. Hazır çorba alalım. Hadi gelin. Burada şu an ezogelin yok. O yüzden onu dediğim gibi diğer marketten bakarız. Her şey alabiliriz ama buradan. Dövme buğdaylı domates çorbası bundan alalım. Bir tane ya da iki tane alalım. İki tane alalım. Ben yağ almayı unuttum. Hadi gelin. Daha var bunun tarihi. Bir de ben evde annemin yaptığı tereyağı kullanıyorum ama o bitmek üzere. O yüzden şuradan destek takviye kendime bir tereyağı alayım. Yeri geliyor ekmeğin üstüne sürüyorum, yeri geliyor yumurta yapıyorum, yemeklere katıyorum falan. O yüzden bu şart. Kalem almadan çıkmışım ya. Var mı böyle bir şey? Atıştırmalık bisküvi tarzı şeyler bakalım. Yani hem saklaması kolay hem bozulması zor olan şeyler. Benim makarnamdan yok ya. Ben birazcık daha makarnada böyle büyük iri yapıları seviyorum. Aslında midye miydi ismi? Öyle bir şeydi. Ondan hiç yok. Bir üç tane alayım ben. Yine ne olur ne olmaz. Ve evet, bisküvilere gidiyoruz. Yine yolumuzu şaşırdık. Hadi gelin. <laughs> Şunlardan alabiliriz bence. Bir Antep fıstığı alınır. Kaju da alacağım ama kaju da bu marka almayacağım. Diyeceksiniz biliyorum. Çiğ olanlardan niye almıyorsun? Alışamıyorum. Yapamıyorum ya. Hani bunların verdiği o hazzı bana vermiyor. Tuvalet kağıdım var. Kağıt havlu da almıştım. Peçetem de var. Sabunum da var. Aslında temizlik malzemeleriyle alakalı hiçbir sıkıntım yok. Her şeyim var. Ambalajını da bir de mor yapmışlar. Benim için mi ürettiniz ya? Benim için mi ürettiniz siz? Bu arada pirincim var. Bulgurum var. Ne olacak canım, karantina. Ne olacak? Devam. İkinci bir araba almak durumunda kaldım. Çok tahıllı ekmeklerden alıyorum. Bunlardan dondurucuya atacağım arkadaşlar. Evet, ne alacağız şimdi? Ha, kaşar falan alacağız. Salça alacağız. Hazır çorba var. Hadi bakalım. Kaşarla cheddar alıyorum. Aynen. Bir tane salça alıyorum. Yağım var, sirkem var, peçetem var. Vallahi burası şu durumda. Bulaşık makinesini falan birazcık boşaltmam lazım. Burası berbat durumda, göstermek istemiyorum. Ben şimdi şuraları bir toplayayım. Ondan sonra tekrar buluşalım. Beyaz sirke döküyorum ben makinenin parlatıcı yerine. O azalmıştır şu an. İlk önce şöyle bir kabasını alıyorum. Ondan sonra tekrar üzerine sprey sıkacağım. Lekeler de iyice çıksın diye. Çaydanlığım hala biraz sıcak. Şurada dursun. Bu biraz daha beklesin, öyle sileceğim bunu. Yay, bakın asıl şimdi çıkmaya başladı. Görüyor musunuz? Bayağı bir dışında kalmış ya. Dışındaki şeyi de çiziyorum bayağı bir ama yapacak bir şeyim yok şu an. Bu yağlı histen kurtulması lazım.
Evet, şimdi poşetleri yerleştireceğim. Birazcık aşağı inin bakayım. İlk önce buzdolabı için olan şeyleri yerleştirelim hatta. Çünkü onlar bayağıdır bekliyor. Domatesleri direkt aşağıya yerleştiriyorum. Bunlar da önceden kalanlar. Onları daha bir köşeye koyayım ki ilk onları kullanayım. Bu marulu bugün salata yaparım. Yenisi geliyor yerine. Ben camı açtım tabii. Dur camı kapatayım. Vallahi en üzüldüğüm şeylerden biri buzdolabımın çok küçük oluşu. O yüzden içine hiçbir şey sığmıyor. Şu eskileri öne alayım da yenileri arkaya atalım diyeceğim de yenileri de pek yeni gibi değil. Meyve almak için tekrar çıkacağım çünkü iki markette de güzel meyve yoktu. Bir muz aldık zaten şöyle. Birkaç tane mandalinam var. Salatalıklar da domatesin yanına. Evet. Zaten kefirim vardı, yanına yenisi geldi. Bunun da son kullanma tarihinde daha var. Bunun da var. Güzel. Tereyağım henüz bitmedi, o yüzden bunu da dondurucuya atacağım. Evet, buzdolabı şu anlık böyle görünüyor. Sıra geldi dondurucuya. Şimdi öncelikle şu pizzaları bir çıkarayım şeyden. Eskileri öne alacağım, yenileri geriye koyacağım. Nohutum vardı. Ha, ekmeği şuraya almam lazım. Tamamdır. Ona göre ayarlayacağım bir dakika. Bu ekmek girmiyor. Bunu buzdolabına koyacağım mecburen arkadaşlar. Şu an yapacak bir şey yok. İyi, dursun burası böyle. Oo, dondurucum geri atıyor. Şunlardan galiba. Şöyle yapsak. Ha, okey, tamam, kapandı. Şimdi buradakiler yeni aldıklarım. Şunlar daha önceden olanlar. Buraya genel olarak ilk önce yeni aldıklarımı koyacağım ki şu eskileri daha önce tüketeyim. Başlayalım. Önce makarnalar. Şunu yeni almıştım. Şöyle araya. Şuraya gelsin bu. En son aldığım grissiniler. Bunlar da daha önce olanlar. Çorbalar. Şurada yarım bir makarnam var. Onu üste koyuyorum. Üste gelsin, çorbaları görmek istiyorum çünkü. Burada mısır gevreği ve türevleri var.
Bir çorba daha çıktı. Şunu direkt paketinden çıkarıyorum. Şöyle yerleştireceğim. Çubuklar. Onları da şöyle yerleştiriyorum. Gayet güzel kapanıyor valla. Alan çok dar olduğu için çok çok fazla bir şey varmış gibi duruyor. Ama zaten her ay böyle bir alışveriş yapıyorum. O yüzden şu duruma özel bir şey değil. Buradan çerez kutumu aldım. İlla ki tarihi geçen ve bozulan şeyler olmuştur. Onları bir ayıklayalım. O bunun tarihi geçmiş. Bunların da geçti. Tarihi geçmiş. Bu çok uzun zamandır var. Oradan çıkardığım sağlıklı atıştırmalıkları buraya koyuyorum. Çünkü artık yerim var. Bu da tamam. Şu an oldu. Ben o alışverişi yapalı biraz zaman geçti arkadaşlar. Fakat önüme farklı videolar geldiği için biz bu duruma hep birlikte alıştık değil mi? Çok trend olan bir şey var. Japon pankek. Fluffy, yani böyle işte puf puf pankek. Sufle pankek. Bir sürü ismi var. Oturdum ve çalıştım yani, düşünün. Çünkü vukuatlıyım. Bir, bir buçuk yıl önce yaşadığım bir durumdan dolayı vukuatlıyım. Mimlendim. Bulgur mu bu ya? Arpa şehri değil ki, bulgur bu.
Efendim?
Anne sen bana şehriye aldın mı?
Aldım ya tel şehriyeyle arpa şehriye.
Bunlar paketteydi değil mi?
Ee, sopa gibi. Sopa olan var. O tel şehriye, öbürküsü arpa şehriye. Resmini çekip at bana bakayım, şey açayım da interneti.
Arkadaşlar yani fail yaşıyorum şu an, bir saniye. <laughs> Bulgur mu?
Merve bulgur o. Kahverengi kızım, tel şehriyeyle arpa şehriyeyi tanımıyor musun?
Ama o zamandan bu zamana Merve çok değişti adoslar. Neyse çok şey etmeyelim. Ben bunu aşırı merak ettim ve şu anda da yemek yemedim. Canım inanılmaz tatlı çekiyor. Ben de dedim ki madem neden bunu denemiyorum? Ya İlla sabah kahvaltıda mı yemek zorundayız? No. Şöyle göstereyim size. Buradan videoyu takip ederek ilerleyeceğim. Kendi notlarımı da aldım. Bu arada herkesin yapışı biraz farklı. Hazal'ın, Hazaltan'ın bir ablası yapmış ve bu tarifi çok beğenmiş yani. Bu şekilde yaptığı için çok beğenmiş. Ben de dedim ki kıps. Tamam o zaman ben de öyle yapayım. İhtiyacımız olanlar efendim şöyle büyükçene bir kap. Bende cam olan var ama ya beyaz. O da beyaz. O yüzden şöyle bir kap alıyorum. Bu arada ben malzemeleri size söyleyeyim. iki yumurta, bir kaşık vanilya ekstratı, dört kaşık un, yarım kaşık kabartma tozu, bir buçuk kaşık da toz şeker, bir kaşık süt de var. Onu söylemeyi unutmuşum. Vanilya ekstratı yani sıvı olanlardan bulamadım maalesef. Zaten çok fazla böyle uzaklara gitmiyorum. Migros ve A yüz bir vardı. İkisinde de yoktu maalesef. Peki sen bunun yerine ne düşünüyorsun derseniz mı acaba diyorum. Şekerli vanilin. Bir buçuk kaşık yerine de bir kaşık atarım şekeri. Olur biter. Olmaz mı? Şöyle de bir kase alıyorum. Şimdi beyazlarını ayırmaya çalışacağım için Minik bir delik açıp, çok minik oldu ama gerçekten, beyazını bir sızdırmaya çalışıyorum. Ya hayır ya hayır. Neyse onu halledeceğim ben. İçinde eser miktarda sarısından olsa bir şey olmaz diye düşünüyorum. Hadi ayrıl ama ya lütfen. Gerçekten böyle bir ayrım göremezsiniz. Yok çünkü. Oldu işte ama. Bunlar hemen çöpe. Bunun bende olduğundan bile haberim yoktu bu arada. İyi ki varmış. <laughs> Şöyle bir güzel sarısını karıştırıyorum. Bir kaşık sütümü ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı vanilya ekstratı ekliyormuş. Ben de şekerli vanilin ekleyeceğim. Yani bir paket bence. Gayet de bir paket oluyor. En sevdiğim şey ölçüleri kafama göre değiştirmek. Böyle çıtır çıtır bir ses geliyor ya hani erimemiş. Onu iyice erittim şu an. O zamana kadar çırptım. Çırptım çırptım karıştırdım. Şöyle dört kaşık un ekleyeceğim. İlk ikisi biraz fazla olduğu için son ikisini daha az ekledim. dört kaşık değil mi ya? dört kaşık değil mi? Bu ne? dört kaşık diyor. Benimki niye böyle oldu? Ya onunki hiç böyle olmadı ama. Yani benim yemek kaşığını doldurmadan üç tane falan atmam lazım. Aa. Baksana böyle olmaz bu. Ben bunları döküp geliyorum. Yazık oldu ya. Gerçekten beynimi bırakmış gibi hareket ediyorum. Eğer onu dökmeseydim bu üzerine yumurtayı eklerdim sadece. Ölçeğim sadece iki kat değişirdi. Ay Allah'ım ben bunu niye akıl edemedim ya. Yazık günah. Ay gerçekten yani. Merve öf. Siz de bir şey söylerseniz kalbim kırılır şu an. <laughs> Bir kaşık süt ekliyorum tekrar. Bir minik yine karıştıralım. Vanilini ekleyeceğim. Ya ilk başta kontrollü atacaktım. Sonra dedim ki verilen ölçülerde yapıyorsun. Ne sıkıntı çıkabilir ki? Bir, iki. Bu kadar atıyorum ilk önce. Ya evet bak kadınınki de böyleydi işte. Biraz sıvı sıvı dönüyordu içinde. Şimdi baktım videoya tekrar. Çok minik bir yarım daha ekliyorum. Çünkü hafif kıvamlı olması gerekiyormuş çok az. Aynen. Ya yapmak istediğim şuydu. Ben az önce yaldır yaldır atınca tabii yazık ettim. Neyse bunu bir kenara bırakıyorum artık. Bu bekleyecek beni. Kabartma tozunu eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir buçuk kaşık mı? Yarım kaşıkmış, özür dilerim. Şu an oldu. Şimdi yumurta beyazına geleceğiz. Onun için şuradan kap bakıyorum. Bence bu olur. Bunu buna aktardım. Yumurta beyazını aldım. Sonunda kullanabileceğim. İşte şöyle mikser falan bir şeyler aldım. Daha hiç kullanmadım ve aylar geçti. Yani bununla siftah açıyoruz. Hadi bakalım. İlk önce bunu birazcık çırpın diyor. Çok hafif köpürünce şeker ekleyin diyor. Bir buçuk değil de bire yakın atacağım.
Yani dakikalardır çırpıyorum ama olacak gibi değil. Mikser birazcık alev aldı. Ben de korktum. Şimdi şununla birazcık <laughs> devam ediyorum. Beni gerçekten şu an şikayet etseler haklılar. Ama ol artık gerçekten ya. Saat kaç oldu? Hii, saat on ikiye gelmiş. Ben bu saatte pankek yiyeceğim. Oh oh. Tuşa basmaktan parmağımın haline bakar mısınız? Patlamayacağını bilsem devam edeceğim ama. Yok anacığım, olmuyor. Olmuyor yani. Bunu bir dökeceğim ya buna. Belki daha dar alanda daha iyi olur, bilmiyorum. Ya baksanıza ellerim kıpkırmızı. Ay pankekciğim. Kafam şişti. Avuç içimin hali bu gerçekten. O kadar çabuk ısınıyor ki ellerim yandı. Ve şöyle yüzükle falan basıyorum artık şuraya. Çünkü parmaklarım mahvoldu. Yani gerçekten mahvoldu.
Hani ilk başta unu fazla koyup yanlış yaptım. Tekrardan yumurtanın sarısını alıp beyazlarını kenara ayırmıştım ya. Tam olarak oradaki beyazları alıyorum bu sefer. O esnada vallahi videoyu çekmeyi unutmuşum. Baya baya kafayı yiyordum çünkü niye olmuyor falan diye ve gecenin saat bir buçuğu blender çalıştırıyorum. İyi beni şikayet etmediler. Teşekkür ederim canım komşularım. Ben sizi her gün çekiyorum. İlk kez ses yapmışım. Çok mu ha? Çok mu? <laughs>
İnanın ne oldu bilmiyorum ama ben bir şeyi yanlış yapıyordum ama neyi? Gerçekten çözemiyorum. Bakın şu an dökülmüyor. Diğerleri çok sıvı kaldı gördüğünüz gibi. Çok uğraştım ama yapamadım, beceremedim. Bu bildiğiniz üç dakikada falan oldu. Diğerleri kırk dakika falan uğraştım ya, imkanı yok. Yavaş yavaş bundan eklemeye başlayacağım. Bir minik ekliyorum. Önce bir karıştıracağım. Ama burada olay çok fazla karışmaması zaten. Olabildiğince katı formda bırakmaya çalışıyorum. Ve en son... Hop. Şöyle çok minik karıştırıyorum. Şöyle görünüyor. Bilemedim. Oldu galiba. Tavaya çok minik bir yağ damlatacağım. Sonra bunu peçeteyle şöyle yaydırıyorum. Altını kısık ateşte açıyorum. Kaşıkla alıp bırakacağım. Yayılmıyorsa eğer etrafa çok fazla sıvı sıvı yayılmıyorsa gayet olmuş demektir. İkinci katlarını geçiyorum üstlerine. Bu biraz ağır geldi galiba. Kapağını kapatıyorum ki içi de pişsin. üç dakika sonra alt üst ters çevireceğiz bunları.
Şu an üç dakika dolmak üzere. Merak ediyorum. Mm-mm, kesinlikle bakın daha alt tutmamış. üç dakikadan daha uzun bir zamana ihtiyacım var. Birazcık daha, çok çok azıcık daha durması lazım. Ay mis gibi koktu. Mis gibi koktu. Normal krep gibi olmasını istiyorum. Yani o krebin, beni niye orada dinliyorsanız gelin şöyle. <laughs> Altının bildiğiniz böyle krep gibi hafif böyle kahvemsi olmasını istiyorum ki iyice şey olsun. Bu arada kapağın amacı da içinin de pişmesi. Alt üst çevireceğiz sadece. O yüzden içinin de pişmesi için kapakla içeride buhar yaratıyoruz. Vallahi ben diyenlerin yalancısıyım. Ben bilmem. Vallahi olmuş. Ya döndürmesi birazcık zor. Değilmiş, tamam. Ben çok azıcık büyük yapmışım bunları ama. Hmm, yıkanacak bulaşıklar da çıktı. Gelin yakından bakalım. Hmm. Ay tez canlılığıma gelin ya. Bir rahat bırakamadım şu pankekleri. Benimkiler çok tombilik tombilik olmadı ya. Baksana yayvanlaştılar böyle. Ay bilemedim ama olmuş gibi duruyor. Bunu şişko yapmak istiyorum. Dur bakalım yapabilecek miyim? Şimdi bunu böyle bir bırakacağım. Yabancı bir kadın da diyordu ki pankeki atın, işte çevirmenize yakın bir kat daha ekleyin. Sonra aradan bir buçuk iki dakika geçtikten sonra çevirin. Bir de şu an onu deneyeceğim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Tamam, benimkiler çok şişko olmadı şu an, farkındayım ama bak. Aa. Ay bal kaymak da güzel olur. Nutella ile de çok güzel olur. Ama ben şu an bal, çilek, muz mu yapsam? Çilek, muz, kivi yapayım. Çok acıktım ve şu an saat kaç biliyor musunuz? Yemek için çok muhteşem bir saat. Şimdi çevirmeden önce... Hayır ya, hayır devrilme yanlara, hayır. Ya üstte kal işte. Bak tek ümidim sensin. Hadi bakayım koçum. Ay stres oldum yahu. Ben de o sırada meyveleri çıkarayım. Çilek. Kividen emin olamadım ya. Bal dökeceğim ya. Ya sen tombalak mısın ya? Hii, birazcık yanmış. Ama en tombişi bu olacak. Ay burası da berbat durumda ama koşuşturmaktan sağ sol temizleyemedim. Evet birazcık yandı. Önce şöyle bir bal gezdirelim. Soğumadan denemek istiyorum. Bir şey söyleyeceğim. İçi görünüyor mu? Böyle ıslak ıslak. Ben ancak öyle seviyorum. Hatta meyvelerin üstünden de geçeyim. Oo.
Evet, tam olarak şu an tadıyorum. Tadıyorum. Tattım. Muhteşem. Gerçekten çok güzel. Ya sanki pamuk yiyorum. Şekerli vanilinden korkuyordum ya. Bence gayet güzel olmuş. Şu an şekeri gayet yerinde. Üzerine bal eklediğim zaman tam böyle yenecek kıvamda. Hatta bu gerçekten Nutella ile muhteşem olur. Hmm, bir de öyle deneyeyim. Saat olmuş üç. Sonra da gidiyorum orada fit alışveriş yapıyorum. Gecenin üçünde o zaman bunu yemeyeceksin. Ama yani ellerime sağlık. İlk kez deniyorum diye söylemiyorum ama. Ay yumuş yumuşlar ya. Pofuduk pofuduk böyle. Şunu sevmeyen de ne bileyim yani. Kiviyi de niye soymadıysam yanına. Üşendim herhalde. Bence ben yavaştan kaçayım. Malum benim işim daha uzun. <laughs> Ve tabii ki ama tabii ki gecenin üçünde bir şeyler yediğimiz sadece bizim aramızda. Değil mi? Kimseye söylemiyoruz. Hiç kimseye söylemiyoruz. Vallahi sizden bilirim. Bir de böyle arasını aslında Nutellalı yapacaksın. Ben obez miyim neyim ya? Çileğimde kimin gözü kaldı? Şimdi bir de yatacağım ben. Mideme böyle beton gibi oturacak. <laughs> Sabaha kadar uyuyamam herhalde. Diyeceğim zaten sabah oldu. Bu da böyle bir video olsun. Ne vardı ki sanki? Karantinada her şey mübah. Kendimi durduramıyorum. Videoyu kapatana kadar cici bici yedim. <laughs> Şimdi geri kalan üç pankekimi, sufle pankekimi canice yiyeceğim. <laughs> Şaka kız. Biraz uykum geldi. Biraz da yorgunum. Regli de üstüne vurunca yani. Ben şimdi şunların yanına bir çay yapayım. Kuru kuru gitmiyor. Evet, bu da böyle bir video olsun dedim. Umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. İlk önce güzel bir alışveriş yaptık. Sonra tertemiz mutfağımı toparladık. Şu an yine dağıttık ama neyse. Pankekten yaptık. Yapabildiğimi düşünüyorum. Evet, benimki çok böyle bombeli bombeli etli etli olmadı ama ilkin günahı olmaz. İkinci seferde taş gibi yaparım. Onu da Instagram'dan paylaşırım mesela. Nasıl fikir? Muhteşem. Hemen hop şuracıktan gelen Instagram hesabımdan beni hala takip etmiyorsan çok şey kaçırıyorsun. Bak söyleyeyim yani. Ve her yerde söylüyorum. Bir TikTok hesabı da açtım. Orada da coşuyorum, çıldırıyorum. Instagram'da paylaşamadıklarımı orada paylaşıyorum. O yüzden beni sosyal medyalarımdan takip etmeyi sakın unutmayın. Hepinizi çok kocaman öpüyorum. Ballı ballı öpüyorum. Çilekli öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizi. En az pankekim kadar. Yani düşünün ne kadar çok seviyorum. Daha yememem lazım değil mi? Bence de. Bence de.